Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamızda kanalıma gel göster burayı. Arkadaşlar bilemiz var. sekiz tane bilemiz var, göster. Arkadaşlar hepsinde dört tane sular var. Bizim yanımızda bileler var arkadaşlar. Hani gördüğünüz, bekle hatta bilelere şey yapalım. Şu an arkadaşlar bilelerimizi yapacağız. Gel. Seninki hangi renk olsun? Beyaz. Ha böyle beyaz tam bile.
Bu.
Seninki beyaz ya da mavi mi?
Bu renk.
Yok hani dörter mi?
Bu.
Evet. Seninki artık hepsi, hepsi mavi olacak. Benimki sadece beyaz. Bunlar. Bekle. Dur. Bir. İki. Dur hele. Bir. İki. Üç. Tam dört tane oldu benimki. Seninki de mavi. Seninki de bunlar olsun. Koy onu içine. Heh, tamam arkadaşlar.
Karışmaz mı bir yani?
Karış işte karışmaz. Ben sana o yüzden yaptım. Seninki beyaz, benimki şey sade beyaz, seninki renkli. Arkadaşlar videomuz şey nasıl arkadaşlar?
Tamam.
Ee, şu an bu benimkidir, bu da Umut'unkidir. Eğer Umut'unki girirse, eğer benimki girmezse ha, o, oyunun galibi. Hepsine birer bir atacağım. Mesela buna bir tane attım. O, o bunu atamadı. Ben Umut'unkini attım öyle. Kim kazanırsa arkadaşlar kazanana yanındaki birer hepsini ona hediye edeceğiz arkadaşlar. Hediye. Hediye birledir. Arkadaşlar videomuza başlayalım. Kameraman biraz yaklaş şey olarak göster. Birini arkadaşlar başta her, her, içindeki herhangi birisine atabilirsin. Tamam başlasın. Bir.
Sen de kaldırsana tamam.
Hatta arkadaşlar yanında Samet var. Samet de bizim bileleri toplasın. Bileleri toplasın. Bileleri en iyisi. Samet ver. Topla topla Samet topla Samet ver. Acele acele. Tamam şimdi sen o kenara geç. Bir, iki. Yaptım. Kazandım arkadaşlar. Şu an e, bu kaybetti.
Hayır kazanmadın çünkü bunu atamadın. Ha ha kazanan ver.
Bir bekle. Arkadaşlar kaybettim yerime. E, arkadaşlar Samet giriyor. Oyuna Samet şey yapacak. Bakalım kazanan artık birle. Evet gel. Evet arkadaşlar yeni konuğumuz Samet. Adaşım arkadaşlar. Evet. Baş. La.
Abi buraya geçebilir misin? Ben burada yapacağım.
Sın.
Başla. Bir. Sana bilyeleri toplasana.
Evet bakalım Umut kaç, Samet kaç tane atmış? Bir tane bile atmamış. Umut. Umut iki tane atmış arkadaşlar.
Ama olmuyor. Sen buna iki kere atmışsın Samet.
Yoksa saymıyor onu. De devre dışı bırakın.
Al.
Çık oğlum.
Yes. Yaptım. Yapmışım.
Mehmet sen onlara ver. Ellerine ver.
Ne yapıyorsun? Oo, gelin biraz daha.
Arkadaşlar bir video durdurduk arkadaşlar. O yüzden bir sorun oluştu. Ka- ablam içeriye girdi. Evet başlayın.
Mama doğru ben.
Suyu döktüm Samet. Tam gidin suyu doldurun.
Ha bana.
Bakalım. Durun. Umut bir, iki. Hattına bakalım. Evet. iki, üç, dört. Arkadaşlar oyunun galibi Umut. Sıra gelen Mehmet Erdir arkadaşlar. Arkadaşımız evet şu an bileğinizi alın. Hangi bileği seçiyorsun Mehmet? Hangi bilye?
Bu beyazları.
Beyazlara bakayım hangi renk kullanılır, ben de sade beyaz.
Ben rengarenkleri
Sade beyaz.
Sam, evet Mehmet sen karşı tarafa geç.
seçiyorum.
Sen e, şu an e, Umut iki kişiyi e, kazandı. Beni ve Samet'i kazandı. Bakalım Mehmet'i kazanacak mı? Kazandı, bu bile hediye. Evet başlasın. Ben öyle değil. Böyle atacaksın havadan.
Ay.
Umut sen hile yapıyorsun. Oraya kadar atıyorsun. El, elini uzatma. Sen de yavaş adam akıllı at.
Tamam. Hadi. Dur bakalım kaç. Ha, tamam. Mehmet'i iki dakikada yendim.
Bakalım.
Hile yapıyorsan bu hile yapıyor.
Hile yapmıyor Mehmet.
Mehmet mi?
Bir Umut, iki Umut, üç Umut, dört Umut. Oyunun galibi o.
Mehmet mi ilan ekir. Hungun altış. Mezda dise gururumuz.
Umut Musa sen Musa Umut böyle yapıyor, Umut böyle yapıyor. Ben de ona hemen öyle yapacağım.
No no çünkü o arkadaşlar Umut ne demek istersin? Bu oyunun galibi oldun.
Amına koyayım siktim ben.
Hatta bileğe topla. Topla bileleri.
Amına koyayım. Dünya.
Topla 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 topla.
Siktim amına koyayım. Hile ki amına koydum. Tırsat tırsat değil tamam neyse.
No no. No. Bekle, yanında bile kalmadı evet.
Sen biraz yap biraz yap.
Evet Umut'a hediyelerimizi veriyoruz.
Ver onları da.
Ver onları. Evet.
Ben
Sen bu oyunda ne demek istersin? Sen bu oyunda ne demek istersin? Ha, kazandın diye.
bilmiyorum, yeneceğimi biliyordum. Çünkü kaç yıllık billeciyim.
Sen şu an... Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik. Arkadaşlar yeni, yeni konumuz arkadaşlar Samet'tir. Bu videoda yer alacak arkadaşlar. Ee, videonun bu kadar da kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Yes.